Sizin de dediğiniz gibi benim adım Yaşar. Biz içeri girsek de yaşarız, dışarı çıkmasak da ölmeyiz, yine yaşarız. Ama bizi içeri gönderenler, bize bu tuzakları kuranlar elbet bir gün o tuzaklara kendileri düşeceklerdir.
Reis o samandıyı bana versen diyorum. Son bir kez dostum bilsin diyeyim de adama içimde kalmasın. Selamun aleyküm beyler. Hoş geldiniz. Ne arıyorsanız ona göre teslim edeyim. Öldürücü herhangi bir şey. Gözlerim var. Çıkaracak mısın? Şahin Ağa, ben toz satmam. Kimsesizlerime de sattırmam. Satana da pisliktir diye bulaşmam. O zaman soru cevap şeklinde ilerleyelim. Biz uyuşturucu işine ne zaman girdik? Astigmatım var benim de. Gece dost düşman ayıramıyorum biliyor musun?
Gözlük tak, dostun Yaşar.
Dönüşüm işine girdik diye kendimizi de dönüştürecek halimiz yok. Dostum İlyas. Son anda fark ettim seni yalnız.
Yaşar Bey.
Kimsesiz.
Yaşar kimsesiz. Vekiliniz kim?
Kimsesizin vekili mi olur? En sevdiğim İlyas var.
En sevdiğim derken?
Ben seni hep çok sevmişimdir İlyas. Her zaman söylemişimdir. Reis ölsün, İlyas her şeyi götürür demişimdir. Allah gecinden versin dedi de.
Dostumuz yaşar, düşmanımız ölür.
Doğru söylüyorsun.
Allah aşkına ya, neye göre kimsesiz? He? Sen bana dostum diyorsun, ben sana dostum diyorum. Dostu olan adam kimsesiz olur mu?
Dostsuzum demedim. Kimsesizim dedim. Sen beni öldürmek mi istiyorsun ya? Hakkı hakkı, pudra hakkı. Dostum değilsin ulan.
Derya'yı hak etmediğim doğrudur.
Yaşar! Hop! Hadi de!
Tamam reis, bağlıyorum.
Teoman'ın öldürülmesine bulaşmadınız yani, öyle mi?
Teoman mı? Hangi Teoman ya? O çocuk müziği bıraktıydı, öldü mü o ya? Vay anasını.
Benim burada oturacağımı düşünmüyorsun değil mi?
Bizim kimsesizler dediler ki Ünal Bey titiz bir adamdır. Evinde daha çok alkol tüketilir. Temizlik manasına yani. O yüzden her tarafı ispirtoyla temizlettim.
Öldüğüne emin misin?
Sen ne diyordun? Dostum yaşar. Ben ne diyordum? Düşmanım ölür.
Yaşar her zamanki gibi masanın starı olarak toplantıya en geç dahil olan oldu.
Star dediğin yıldızsa artık masamızda güneş var. Yıldızın ne önemi var? Öyle değil mi? Güneş Paşa. Varsa da öğreniriz.
Biz de öğrenmek istiyoruz Yaşar Bey, sizin bildiklerinizi.
Bey nedir ya? Araya mesafe koyma ya. Dostum diyelim birbirimize, dost olalım.
İyi, diyelim olalım.
Besi İlyas dostum, oraya birileri gelecek.
Kim?
Hakkı gelecek İlyas dostum, Hakkı.
Hakkı. Bu adam manyak mı ya? Ölümüne susamış bu adam.
Susamış. Sor niye susamış?
Niye susamış?
Çünkü mallarına çöktüm. Dostum değilsin lan. Kaç kişi geldiler?
İki şarjörlük adam var baba.
Adam başı tek kurşun mu saydın?
Yok baba, garanti olsun diye çift saydım.
Aklı sıra gövde gösterisi yapıyor. İnsandan korkar bir halimiz mi var ulan? Hızır Reis'e de ki kimsesiz Yaşar geldi. Seninle dışarıda bir çay içecekmiş de. Amerikan Ahmet. Beni tanıyor musun?
Sizi tanımıyorum.
Amerika beni tanımıyor, görüyor musun enişte? Peki beni tanımayanı ben tanır mıyım?
Mümkün değil.
O zaman tanışalım. Ben Yaşar Kimsesiz. Benim seninle bir derdim yok. Kardeşini öldürürüm, seninle dost olurum. Ben de şunu bilmeni isterim ki yıllarca senin oturduğun saraylarda, köşklerde olmamamın sebebi öldürmek istediğim adamı ince ve kibar bir şekilde tehdit etmemektir. O yüzden ben bir tek şey söylerim. Dostum yaşar, düşmanım ölür. O Hakkı'ya deyin ki buraya dostu İlyas'la beraber kimsesiz Yaşar geldi. O Hakkı'ya gizli ya da açıktan toz sattırmayacağız.
Eyvallah. Dostum Yaşar.
Düşmanım ölür diyorsun. İnşallah.
Sakın ölme Yaşar.
Ben niye ölüyormuşum İlyas dostum? Düşmanlarım ölsün.
Benden sana bir kimsesiz nasihati. Beni öldürmek istersen kimseye söyleme. Anladın? Anladın sen. Ne şapırdattın be reis. Vallahi billahi horlasan daha iyiydi ya. Uykudan uyandım ya.
Sulu sulu. Yaşar sulu. Senin gibi. Elimde değil.
Yok yok. Belli ki elinde.
Hele anlat. Sen Hızır Reis'e ne dedin ki Hızır Reis sana he dedi. Şimdi bana ne diyeceksin ki ben de sana he diyeceğim.
Hurşit, sen kimsesizsin. Niye bu Çakır Beylerle berabersin?
İş mi teklif ediyorsun?
Arıyorsan olur.
Ne iş edeceğimişim?
Adam vururuk. Öyle mi lan? Ha? Sabaha kadar dikerim seni buraya tepenin üzerine. Anladın? Doğruyu anlat bana. Samimi samimi dinleyeyim seni. Ellerin direksiyonda kalsın. Kalsın kalsın. Yas.
Kimsesiz baba. Seninle konuşacakmış.
Ne var Yaşar?
Mürsel. Öteki tarafa geçmek istemişsin. Hemen mi geçmek istersin yoksa ben mi geçireyim?
Adnan.
Buyur abi.
Yaşar babayı evine bırak.
Arabanın anahtarını ver, ben giderim. Sonra kimsesiz Yaşar korktu korumayla gezdi derler.
Ver arabanın anahtarını Adnan. Bir şey lazım mı?
Sağ ol.
Elini yüzünü yıkayacaksın mı? Bir şeye ihtiyacın var mı? Üstünü başını değiştireceksin mi?
Yok ya. Çoğu benim kanım değil zaten. Hadi eyvallah.
Reşit! Az kalsın söylemeyi unutuyordum. Dostum değilsin. Dur! Birisi beni istemediğim bir şeye bulaştırırsa ben onu ne yaparım? O çok sevdiği şeye bulaştırıp o zıkkımın içinde boğarak öldürürüm onu. Şunu da duymadan gidersen ahtım kalır. Dostum yaşar, düşmanım ölür.
Niye yatmadın?
Kafamda bir rüya vardı reis. Görmeye çalıştım. Baktım kafamdaki gibi gitmiyor. Uyandırdım kendimi.
Kimsesiz baba. Şeytana uydum.
Ulan her haltı yiyorsunuz, ondan sonra şeytana iftira atıyorsunuz. Senin bu yaptığını yapandan daha büyük şeytan kim olabilir? Dostum yaşar, düşmanım öldü diyorsun. Ne doğru diyorsun.
Mürsel! Ulan Mürsel dostum değilsin. Başka da lafım yok. Efendim Mürsel kim? Düşmanım ne yapacaksın? Babanın ayrına gidip vuracak mısın adamı? Kara Mürsel!
Ha, beni kızdırmayın.
Ceylan Hanım, siz bu adamı niye kurtarmaya çalışıyorsunuz? Hele bana bir anlatın. Ya ben yanlış anladım, anlayacağım artık.
Muhbirim çünkü.
Vay şerefsiz vay.
Vay şerefsiz vay. Hem muhbir hem tozcu.
Alış. Benimle alışacaksın. Bir bakmışsın içeridesin. Bir bakmışsın dışarıdasın. Memur bey aç şunu ya. Beni tanıyorsunuz. Tehlikeli bir adamımdır. Neden? Çünkü sokakta tanımadığım insan yok. Sokağı bilirim, sokakta beni bilir. İstediğim işi istediğim adama yaptırırım. Bu çay ne kadar çabuk demlendi. Çocuklar.
Güvenlik aşağıda çay içiyor. Kendi çaylarıdır.
Hmm. Kimsesizler çay içiyor, patronlar kadeh tokuşturuyor diyorsun Yılmaz Bey.
Bir şey daha sorabilir miyim?
Sor Yaşar sor. Belli ki sen iyi sorguluyorsun.
Sağ ol, eyvallah reis. Bana kim sıktı Ünal Bey?